Efendim NAZ'S Store'dayız ve çok değerli Elif Hanım'la birlikteyiz. Biz görünce büyülendik gerçekten bu ürünler karşısında.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çok güzel, ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Daha doğrusu ellerinize sağlık demeden önce ben bunların fabrikasyon olduğunu falan düşünüyordum.
Hepsi el yapımları.
O kadar düzgün ki.
Evet, çok teşekkür ederim. Hepsi el yapımı, hepsi tek bir kişi tarafından tasarlanıyor ve tekrardan yapılıyor bunlar.
Şimdi önce sizden bir kısaca bahseder misiniz? Sizi biraz tanıyalım isteriz.
Ben 18 yaşındayken başladım. Şu an 2,5-3 sene olmak üzere. Başta taçla başlamıştım. Ondan sonra ev aksesuarlarına yöneldim.
Bildiğimiz şey aksesuar taçla, taç süslemek mi?
Evet, evet, taçtan taşlı işlemeli taçlar yapıyordum yine.
Aha.
Ondan sonra onu bıraktım. Plex tepsiye yöneldim. Plex tepsinin yanına, evet bunlar.
Şunlar.
Plex tepsinin yanına fincan ekledim. Ondan sonra çiçekleri ekledim. Bu şekilde ilerlemeye devam ettim.
Ne kadar zamandır bu işi yapıyorsun? Onu 2,5 senedir.
2,5-3 sene olacak. Evet.
Peki nasıl sana ulaşacaklar? Şu an ürününü görenler sana nereden ulaşacaklar?
Ürünümü görenler bana Instagram adresimden ulaşabilirler. WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirler. O şekilde alımlarını gerçekleştirebilirler.
Peki fuarlara katılıyorum demiştin, organizasyonlara katılıyorsun.
Evet, fuarlara katılıyorum.
Aynı zamanda seni ve NAZ'S Store'u nerede görebilirler, nerelerde görebilirler?
Beni çalıştığım, bayilik verdiğim firmalarım var. Design 2000, High Home, MRS Home, Art Decor. Buradaki mağazalardan da tepsilere ulaşabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Bugün inşallah biz de öyle.
Çok memnun oldum.
Bugün inşallah çok çok güzel geçer ve çok verimli geçer.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın takipçisiyiz diyelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.